Babam. Abi şu öndeki arabayı geçemezsek var ya. Yakarsa bu dünyayı tatil yapamayanlar yakar.
Hadi bir avazda.
Ana kraliçe buhardan vallahi ıslak hamburgere döndüm ya. Vallahi bak basacağım yüzüme ötüyü. O olacak, basacağım.
Nasılsa tatilin yok. Evdesin. Hadi benim boncuğum. Hadi. Hadi.
Hadi ya.
O da bir şey mi? O ne ki? O ne ki? Herkes haddini bilecek. Herkes haddini bilecek.
Tamam babası tamam, merak etme sen. O iş bende.
Ha gir dibime gir gir. Gir limuzin olalım seninle.
Taner.
Deli midir nedir? Yavaş yavaş.
Seri seri.
Taner uyuma artık, lütfen uyuma.
Volüm yapma lan.
Abi sen uyma ona.
Hayırdır birader? Ne oluyor? Mahalle arasında böyle hız mı yapılır?
Tamam ya, ne bağırıyorsun? Müşteri hayat memat meselesi dedi. Yapıştırdım ben de.
Taner.
Ha, müşteri hayat memat meselesi. Hangi müşteri? Nerede?
E gel gel. Gel kendin sor. Al. Al sor.
Hani? Nerede?
Aa, az evvel buradaydı. Bak bak dakikada fıymış. Bak bak taksinin içinde gördün mü? Bak taksinin içinde. Gördün mü?
Kadafıymış. Doğru söylüyorsun ya. Sıcak geçti herhalde başına ha?
Baba.
Ha.
Ya ne zaman bitiyor benim cezam? Belki yarın, belki...
Yarından da yarın.
Ha bayağı yarın.
Yani.
Bayağı yarın. Ya baba ya ölü pikseller çıktı yüzümde. Dün de evde ezdim zaten. Bari bugün... Hı?
İyi peki tamam.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Oy, oh yaşa.
Yalnız erken.
Döneceğim. Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.